Merhaba herkese. Hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Yeni bir açılımla birlikteyiz. Aklınızdaki kişilere bir bakacağım. An enerjisinde ne durumdalar, ne yapıyorlar? Ee, önce bir enerjilerine bakalım. Şimdi bugün e, videoyu beğenip kanala abone olan, kanala abone olup bu videomu beğenen arkadaşlarım için bir şifa çalışması yapacağım. E, kolektif bilinçte şu ara dişil enerjide son birkaç gündür biraz öfke duygusu baskınlaşmaya başladı. Bununla ilgili bir şifa çalışması yapmaya niyet ettim arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup e, bu videoya beğeni atan arkadaşlarım için çalışma yapılacak. Kolektife bizim de bir faydamız olsun, çorbada bir tuzumuz olsun, katkımız olsun diye. Ee, onun dışında içinizden izin veriyorum. Evet demeniz yeterli. Hadi gelin bakalım aklınızdaki kişilerin şöyle bir enerjisine bakarak şöyle bir önce bakalım, sonra oraya alırız. Şimdi genel bir enerjisine bakalım. Hmm. Bir şeyler için mücadele ediyor. Aslında harekete geçmiş. Hayatında bu sizle de ilgili olabilir. Başka bir alanla da ilgili olabilir ama o oturduğu yerden harekete geçmeye karar vermiş gibi görünüyor aklınızdaki kişiler. Biraz çabalama, mücadele etme, eylem enerjisi. Aslında yapması gerekenleri fark etmiş ve harekete geçmiş olarak görünüyor. Evet. Eril enerjisi kesinlikle dengeye gelmeye başlamış. Bir mücadele. Hmm. Biraz finansal sıkıntılar için boğuşmuş, mücadele etmiş olabilir. Şöyle yapacağım. Biraz finansal sıkıntılarla uğraşmış. Aslında bir çıkmaz yolda, bir çıkmaz yolda kalmış, yolunu, yolunu, yönünü kaybetmiş olabilir. Bir çıkar yol bulamamış olabilir. Ee, çok güvendiği kişilerden Darbe yemiş olabilir, yarı yolda bırakılmış olabilir. Yani ben hallettim, düzelttim ya da işte her şey yoluna giriyor tamam deyip belki güzel haberler aldı ama işler de pek öyle gitmemiş gibi görünüyor. Burada finansal sıkıntılar, evet biraz e, an enerjisinde böyle keyfi yerinde gibi, işte hayatı yolunda gibi gösteriyor olabilir ama e, çok ciddi finansal sıkıntıları var ve bununla alakalı bayağı yorulmuş, yıpranmış, çevreden yardım almaya çalışıyor, aileden, eş, dost, akraba yardım almaya çalışıyor olabilir kendisi. Biraz böyle ne kadar kalabalıklar içerisinde ya da işte güçte de olsa artık hayatında bir yol ayrımına geldiğinin, bir şeyleri farklı bir yola, farklı bir alana gitmesi gerektiğinin, hayatında bir yön değişikliği, bir fikir değişikliği, bir iş değişikliği, bir ilişki değişikliği, bir yer değişikliği, ev değişikliği. Aslında topyekün hayatında bir değişiklik yapması gerektiğinin farkında gibi görünüyor ve burada artık bir eyleme geçme, bir harekete geçme, bunlarla ilgili ee, biraz mücadeleye başlamış, eril enerjisi daha dengeye gelmeye başlamış gibi görünüyor. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir kart sizler için, bir kart da aklınızdaki kişiler için alacağım sistemden. Genel olarak ne durumdasınız? <coughs> Çok pardon. Nedir ne değildir diye kart düşürdüm, pardon. Şöyle evet, bir kart sizler için, bir kart da aklınızdaki kişilerin için alalım. Şöyle başlayalım.
Evet, bir kere her ne yapıyorsa belki düşünceleri değişiyor, belki fikirleri değişiyor ama olgunlaşmaya başlamış birileri var burada. Uzun bir süre size karşı hep savunmada kalmış. İşte ne söylerseniz söyleyin anlatamadıysanız, kendinizi bir, te-, bir türlü ifade etmenize izin vermediyse aslında yapmam gereken buydu, doğru olan buydu, böyle zannettim. Keyfim yerinde gibi, işte hayatım yolunda gibi sana gösterdim. Yani biraz e, size karşı duvarlar örmüş, araya mesafeler koymuş. Aslında ne yaparsanız yapın bir şekilde aklına, kalbine ulaşamadığınız e, birisi olmuş olabilir. Evet, burada da an be an kartıyla birlikte geldi. Yani hayatında iş, güç, para, kariyer konularıyla alakalı beklediği bir haber, beklediği bir şey, alması gereken bir para, e, bununla alakalı her an bir şey bekliyorum. Aslında çok da korkuyorum. Yani kıskançlık duygusu, sizi kaybetme duygusu, sahip olduğu belki kendi işi, gücü, parası, malı, mülkü bunları kaybetmekle ilgili yaşadığı yoğun korkulardan artık biraz böyle fazla yorgun, bitap düşmüş bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. An enerjisinde çok kararsızım. Geçmişi çok özlüyorum. Geçmişte takılı kalıyorum. Aranızda çok fazla ego çatışması olmuş olabilir. Duygularını hiç göstermemiş, sevgisini hiç göstermemiş olabilir. Size vermesi gereken ilgiyi, alakayı, zamanı başka alanlara aktarmış. İş, güç, para, kariyer, başka bir partner, aile vesaire. Bu alanlara aktarmış olabilir ama yani ben artık bir dönem kapansın. Seninle bu geçmişte yaşadıklarımızı kapatalım. Ee, artık kendimi o kadar tükenmiş hissediyorum ki yaşananları düşündükçe dediği bir durum var burada. Hmm.
Şimdi aklınızdaki kişilerle aranızda bir e, terapatik bir durum olabilir, ruhsal bir bağlantınız olmuş olabilir ama mesela diyelim ki siz bir özlüyorsunuz, karşı taraf iki özlüyor. E, yani sizde bir öfke var, karşı tarafta iki öfke var gibi. Aranızda aslında e, çok ciddi bir enerji etkileşimi mevcut görünüyor arkadaşlar. Aslında eril ve dişil enerji olarak dengeye gelmek, sizinle tamamlanmak, sizinle bütünlenmek, bir araya gelip yeniden bir şeyleri toparlamak ve yepyeni bir ilişki, yepyeni bir başlangıç isteyen, niyetine de bunu koymuş aklınızdaki kişiler var. Bir kere sizin kendi hayatınızda, kendi gücünüzde, kuvvetinizde, kendi hayatınızda, hayatınızı yönetiyorsunuzdur, etrafınızdaki herkesi yönetiyorsunuzdur, kimseye ihtiyacınız yoktur. İşte dimdik duruyorsunuz, aslında neler yaşamışsınızdır ama dimdik duruyorsunuzdur. Ve ben seninle ilgili çok fazla yanıldım, ben bunu kabul ediyorum diyor. Ben bunu fark ettim diyor. Ne yaparsanız yapın, ne anlatırsanız anlatın, altında bir şeyler aradıysa. Yani belki iyiliğine bir şeyler söylemeye çalıştınız. İşte araya egosunu koydu, kibirini koydu. Bilemiyorum, burayı kendi durumunuza göre değerlendirin ama ben yanılmışım dediği bir durum var aklınızdaki kişilerin. Peki şöyle bakalım. Eril enerji için, dişil enerji için. Burada da dünya kartı geldi, burada da dünya kartı geldi. Bir kere dişil enerji, bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Bir dönem artık sizler için kesinlikle kapanmış. Evet, ağır ve zor bir süreç, bir karma. Bir dönem zaten iki bin yirmi beş dokuz enerjisiyle bir dönemi kapatıyor. Çok şükür sizler de burada üzerinize düşeni almışsınız ve bir dönemi kapatmışsınız. Hakkını da vermişsiniz gibi görünüyor. Artık yepyeni başlangıçlar, iş, kariyer, para, ilişki, ev, yuva, şehir değişikliği. Her anlamda yepyeni taze başlangıçlara adım atmaya ilerleyeceğiniz bir dönem sizler için geliyor gibi görünüyor. Aklınızdaki kişilere gelince de e, aklınızdaki kişilerin çok ciddi ikinci çakrayla alakalı problemleri olabilir. Biraz özdeğer problemleri olabilir. Bu sebeple de sürekli hiç kendini ilgilendirmeyen, kendi üstüne vazife olmayan, her konuda insanlara işte yardım etmeye çalışıyorsa, faydalı olmaya çalışıyorsa, sürekli başkalarının sorumluluğunu ve yükünü üzerine almaya çalışıyorsa, bununla ilgili bir şifalanma süreci, aslında kendi değerini fark etmesiyle alakalı bir e, mesaj geldi burada.
Kim çağırsa gidip onun işine gücüne yardım ediyor olabilir. İşte sürekli başkalarının yükünü, sorumluluğunu üzerinde taşıyor olabilir. İşte bir işe giriyordur, en çok o çalışıyordur ama işte hiç görülmüyordur, fark edilmiyordur ya da hakkı yeniyordur vesaire. Burada alması gereken mesaj aslında kendi özlerinin farkında olması olarak görünüyor arkadaşlar. Peki buranın anda, şifanın anda çalışmasına niyet ederek siz de niyetinizi alın. Şifanın anda çalışmasına niyet ederek buraya bir kart alalım. Rabbim şifanın anda çalışması. Nedir buranın şifası? Hmm. Sevgiyle ölüler bile yaşatılır dedi. İçsel muhakeme, bununla ilgili zaten e, içsel bir sorgulama, yüzleşme, fark etme. Farkındalık her şey zaten. Bir şeyler, bir şeyleri artık fark etme. Bununla ilgili bir farkındalığa yakın bir zaman içerisinde Allah'ın izniyle geçer, geçecektir, geçmiştir demek istiyorum. E, şifanın anda çalışmasına niyet ediyorum. Bir kere artık kendisini sevmeyi, kendine değer vermeyi öğrenecek gibi görünüyor. O da üzerine düşeni fark etmiş, anlamış olarak İnşallah şifası başlamıştır diyelim. Hadi gelin bakalım bu ilişki neye evrilecek diye soralım. Bu ilişki neye evrilir? Neye evrilir? Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Evet, biraz toy adımlarla, sürekli işte arkadaşlarla gezeyim, tozayım, eğleneyim. Biraz böyle e, bizim e, ergen enerjilerde işte gezeyim, tozayım, davetlere gideyim vesaire. Bunlarla ilgili artık hayatın böyle gitmeyeceğini, böyle olmayacağını e, fark etmiş ve e, bolca dua edilen, belki siz de ediyorsunuz, karşılıklı duaların e, güçlendiği, edildiği, bolca duaların edildiği bir süreç içerisinde. Burada yansıtmalar kartıyla birlikte gelmişti. Siz ne hissediyorsanız karşı taraf çarpın iki ile çarpın üç ile demiştim. Yani inanın siz kalbinizde ne kadar acı ve üzüntü hissediyorsanız karşı tarafa da aynı şekilde belki yani çok daha fazlası e, aksediyor olarak görünüyor. Peki bu ilişki ne olacak? Bu ilişki ne olacak? Evet.
Bir tane daha alalım. Dinarların onlusuyla kapattık. Çok güzel geldi. Bu ilişki ne olacak? Bir kutlama, nişan, davet, evlilik teklifi, ilişki teklifi, ilişkiye geri dönme, evliyseniz eve dönme, yuvaya dönme. Yani büyük bir aslında e, mücadeleyi siz kazanmış olarak görünüyorsunuz arkadaşlar. Dinarların onlusuyla da kapattı. Birlikte bir tamamlanacağınız, e, bütünleşeceğiniz ve özellikle kendi değerinizin ve kıymetinizin iki taraf için de söylüyorum farkında olacağınız güzel bir döneme evrilecek olarak geliyor. Burada da deste altında Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir dedi. Dileklere, dualara devam arkadaşlar. Şifa olmasını diliyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğeni ve abonelikleri unutmayalım. Ee, çalışmaya da katılmak istiyorsanız izin veriyorum ya da işte yorumlara da evet yazabilirsiniz. Ee, bugün gün içerisinde yapacağım çalışmayı inşallah. Hoşça kalın.